Karadeniz'de fındık hasadı öncesi tarım zararlılarıyla mücadele sürüyor. Samsun'daki bahçelerde ürün kaybına neden olan fındık kurduna karşı ilaçlama yapıldı.
Fındık, Karadeniz bölgesinin en önemli geçim kaynaklarından. Hasat öncesinde ürünün bakımı hayati önem taşıyor. Fındık kurdu bölgedeki bahçelerde yayılım gösteren bir tarım zararlısı. Samsun'da bahçelerde ilaçlama var.
Fındığa önemli zararlar veren, ciddi rekolte ve kalite kaybına neden olan fındık kurduna karşı ekipler bahçelerde ilaçlama çalışması yapıyor.
Sulandırıyoruz. Önce toz ilaçları, toz gübreleri atacağız.
Bir çift fındık kurdu yaklaşık 400 gram fındığı heba ediyor. Yani üretim miktarımızdan düşürüyor. Amacımız fındıktaki bu ortalama verimimiz ülke genelinde 100 kiloyu bulmayan verimimizi 150-200 kilolara taşımak. Çünkü gerçekten ekonomik anlamda büyük katkı sağlayan ürünümüz fındık.
Verim alamıyoruz bu ilaçlamayı yapmasak. Bu ilaçlamayı yaptığımız zaman rekoltemizi yükseltiyoruz. Fındık kurduyla mücadelemiz devam ediyor.
Bölgede ilaçlama çalışması Haziran ayı sonuna kadar sürecek.